Arkadaşlar merhaba. Yeni bir konuyla karşınızdayım. İsveç'teki aylık masraflar. Hazırladığım videolar sizlerden gelen sorular üzerine oluşturulan videolar. Birçok soru alıyorum. Bu da onlardan birisi. İsveç'te bir aylık masrafım ne kadar olur? Geçinebilir miyim? Son durum ne? Bunu daha çok kimler soruyor? Özellikle Türkiye'den iş başvurusu yapmış, firmadan davet almış, firma ona bir maaş teklif etmiş. Bu maaşla geçinebilir miyim? En büyük kaygı bu. Verilen maaşla aylık masraflar karşılanabilir mi? Rahat bir hayat sürebilir miyim? Tabii bu sorunun cevabı kişiden kişiye, aileden aileye değişebilir. Net bir cevabı yok. Herkes kendine göre bir harcaması var. Ben şimdi sizlere kendi harcamalarım, bir aylık kendi harcamalarım, kendi masraflarım üzerinden bir liste çıkaracağım. Siz de ona göre 3 aşağı 5 yukarı hesabınızı yaparsınız. Soruların cevabını almış olursunuz. İsterseniz başlayalım. Şimdi arkadaşlar İsveç'te en büyük masraf, neredeyse maaşın yarısını böyle diye çeken kira. Yani zaten ev bulmak zor. Evi bulduğunuz zaman da böyle ya bunun kirası çok yüksek, pazarlık yapayım, böyle bir şey yok. Yani pazarlık yapayım, kirayı düşüreyim, ev bulduğuna şükredeceksin. Bir de tabii ailedeki sayı önemli. 1+1 evin belki kirası 10 bin lirada ama siz 4 kişilik bir aileyseniz orada yaşamanız mümkün olmuyor. İşte bu da o zaman ne yapıyor? Kirayı yükseltebiliyor. Oda sayısı kiranın 3-4 bin yukarı aşağı oynamasına etki ediyor. Şimdi öncelikle kiraya gelelim arkadaşlar. Burada tabii ev sahibi de olsanız, kirada oturan biri de olsanız bu arkadaşlar 3 aşağı 5 yukarı fiyat yakın oluyor. 13-14 bin kira veriyor iseniz ve bir ev satın almaya kalktığınız zaman 20 bine çıkarsanız zaten banka size o krediyi vermiyor. Sizin aylık kira ödemenize bakıyor. Ona yakın bir kredi başvurunuzu onaylıyor. Yani benim de şu anda ödediğim aylık ücret yaklaşık 14.500. Bu dediğim gibi oda sayısına göre veya ev sahibiyseniz ödediğiniz banka kredisine göre değişiklik gösterebiliyor. Ama 1+1'de bu 10'dur, 11'dir, 2+1'de 12, 13'tür, böyle ufak değişiklikler var. Dediğim gibi hesabınızı, ev kirasını bu ortalamaya göre yapabilirsiniz. Maaşınızın en büyük giderini oluşturan kısım burası, kira. İkinci giderimiz arkadaşlar elektrik. Ben buraya ilk geldiğim zaman gerçekten elektrik uygundu. Hatta evlerin içindeydi, yani kira öderken o elektrik de o faturanın içinde oluyordu. Ama birkaç yıldır elektrik fiyatları gerçekten uçuşa geçti. Yani elektrik faturanıza İsveç'te Ortalama 1000 kron yazmak zorundasın. Kira ve elektriğin dışında yine eve gelen diğer faturalar, diğer masraflar, özellikle işte ısınma, işte sıcak su, temizlik, buna benzer işte çöptür, şudur budur. Bunların hepsi içinde işte 2500 kron bir ücret ödüyorum ben. Ama dediğim gibi bu kaldığınız bölgeye göre, kaldığınız daireye göre, işte villaya göre, ratusa göre, o nerede kalıyorsanız orada belirlenmiş bir ücret vardır. Aylık bir ücret vardır. O ücrete göre siz ödeme yapacaksınız. Ama 3 aşağı 5 yukarı buna yakındır aylık sizin bu ısınmaya, şuna buna verdiğiniz para. Bu bazen kiranın içinde oluyor. Kira biraz yüksek oluyor. Bazen kiranın içinde olmuyor. Siz direkt ödeyebiliyorsunuz. Ben de zaten bunu direkt ödüyorum. Bir 2500. Tabii bazen bu sizin suyu, elektriği, işte ısınmayı falan çok kullandığınız zaman ekstra bir fatura da size yıl içinde gelebiliyor. Diğer bir masraf arkadaşlar ulaşım. Eğer kendi arabanız varsa yakıt ortalama mesafeye göre değişmekten birlikte benim ortalamam işte 1000-1500 olabiliyor. Arabanız yoksa yine sonuçta bir otobüs bileti almak zorundasınız. O da işte aylık 700-800 bir ortalaması var. Yani ulaşıma siz 1000-1500 kron vermek zorundasınız. Bunu da ulaşımı da böyle düşünebilirsiniz. İşte eşinizinkiyle sizinkini işte iki lan çarpacaksınız. Çocuklar zaten eve yakın okula gittikleri için çok bir masrafları olmuyor o konuda. Kiranın dışında en büyük, yani aylık giderleriniz içinde en büyük kısmı oluşturan gıda. Gıda fiyatları İsveç'te gerçekten yükseldi. Bununla ilgili de bol bol haberler çıkıyor gazetelerde. Son 2 yılda İsveç'te gıda fiyatları %23 oranında artış gösterdi. Bu da gerçekten önemli bir rakam. Ben şimdi kendi giderlerimi kredi kartından baktım. Ortalama tabii her ay değişmekten birlikte yani gıdaya ortalama 7-8 bin kron giden bir masraf. Tabii aile sayısına göre değişen bir miktar bu. Biz 5 kişilik bir aile olduğumuz için ve yetişkin olduğumuz için masraf biraz daha fazla olabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi faturaya böyle genel bir aylık giderlere baktığım zaman en büyük gider kira karşımıza çıkıyor. Peşinde de gıda. Diğer faturaları da eklediğiniz zaman arkadaşlar aylık masraflar bu diğer değişken olan yıllık birkaç kere gelen faturaları da üstüne yüklediğimiz zaman sizin arkadaşlar aylık masrafınız 5 kişilik bir aile için söylüyorum ve arabası olan bir aile için söylüyorum. Ortalama 25 ile 30 bin kron bir masrafınız oluyor İsveç'te. Tabii şimdi bu zorunlu giderler. İşte gıdadır, kiradır, elektriktir, yakıttır, ulaşımdır, faturalar, bunlar zorunlu giderler.
Sizin bir de bir tatile gitmek istersiniz, bir gezmek istersiniz, dolaşmak istersiniz, eğlenmek istersiniz, sinemaya gitmek istersiniz, çoluk çocuk bir ortaklaşa bir şey yapmak istersiniz. Bu masrafın içinde değil arkadaşlar. Bunları da işte yüklediğiniz zaman artık dedim ya, kişiden kişiye değişebiliyor bunlar. Kimisi yılda bir tatil yapar, kimisi 2 ayda bir yapar, kimisi dönemlik yapar. O size bağlı bir şey. Burada işte iki tane önemli soru karşımıza çıkıyor. Tek maaştan geçinebilir miyiz? İkincisi, yaptığınız iş sözleşmesi bu masrafları karşılayıp sizin İsveç'te rahat bir geçim sağlamanıza olanak veriyor mu? İşte sormanız gereken iki önemli soru bu. Artı ek masrafları da düşünerek. Tabii şunu da unutmamak lazım. İsveç'e ilk gelirken ilk baştaki masraflar, bir evi donatmak, eşya almak, depozito vermek, evin ilk kirasını peşin vermek, işte çok çok farklı masraflar çıkıyor. İlk masrafları geldiğiniz zaman onlar ayrı bir durum. Onları da iyi hesap ederek buraya gelirken onları da iyi hesap ederek düşünmeniz lazım. Bunlar sadece standart her ay yaptığınız aylık masrafların bir ortalamasını fikir olması açısından sizlere kendi açımdan anlatmaya çalıştım. Siz de artık buna göre hesabınızı yaparsınız. Umarım sorduğunuz, ısrarla sorduğunuz sorulara bir cevap olmuş olur bu video. Başka sorularınız da varsa videonun altına eklersiniz. Onlara da elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Ya da İsveç'te yaşayanlar kendi masraflarını ekleyerek en azından bu konuda diğer arkadaşlara yardımcı olmuş olurlar. Belki bizim unuttuğumuz, atladığımız bir konu olabilir. Yorumlarınız için, kanalıma abone olduğunuz için, destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yeni bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.